Abi.
Yer lazım abi ya bize. Ev için. Açık ara.
O Ersin abi yapılıyorsa yapsana bir değişiklik olur he.
Hı. Yaparım ben şahıs da.
Bence güzel olur abi.
Bence de çok iyi olur. Herkes kör gibi oynar.
Hassasiyet ayarlı mı?
<laughs>
Benim ayarlı.
Valla herkes.
Benimki ayarla.
Acaba nasıl oynayacaklar? Üçüncü şahıs yok ya. Bekleyemiyor duvarda adam. Ses kasan oynar.
Oo, hadi bakayım. Aynen.
Abi fark etmez ki yine pusacaklar etrafa.
Ya pusun.
Evet. Son
Hiç olmasa e, hani net seni görmeden görüp çıkamaz yani.
insanlara özel B Ş N arkadaşlar. Bomba yine aynı. sıfır nokta beş hepsini bizim toplamamız lazım.
Cem abi sen mi çağırdın? Yanlışlıkla çağırdın galiba.
Aa.
<laughs>
Nasıl ya, ben sizden birini çağırmadım mı?
Abi ben yokum şu an abi.
Ya Barış'ı çağırdın galiba.
Abi delay yükleniyor.
Hadi dur. <laughs> Dur ki Barış gel sen diyor. <laughs> Gözümü yanlışlıkla çağırdı. Hadi bakayım. Haydi bakayım.
Ara abi.
Oo.
Oo yer değişti hemen.
Aa,
Karşıya mı geçeyim?
Hadi.
geçti.
Barış geç geç Barış sola geç.
Ekibini çağıracak.
<laughs>
<laughs>
Ee, üç yüz altmış dokuz sıfır bir doksan yedi şifre yetmiş sekiz.
Peki Cem abi bayıldı tavalan yok.
Barış geçtim oraya.
Tamam mı?
Alo.
Alo.
Tamam, o normal oynayacak. <laughs>
Abi takımı iyi ya. Ha yok çıktılar.
Şey, umarım şey olmaz ya. Ee, o beyler iyi oldu ha. Tek bize odaklanılmayacak. Arkadaşlar onun abonesi daha yüksek. TikTokçular. Odada mısınız? Onların abonesi daha yüksek ha.
Ersin abi.
Heh.
Cem abi nereye atlayacak ya?
<laughs> Oo, bir TikTokçu da aramızda. Aramızda hainler var arkadaşlar, görüyorsunuz.
Hadi. Birinci şahıs mı? Aa.
Ee, abi benim ayarım var da biraz daha mı artırsam? Ha, ne diyorsun? Biraz daha arttırayım mı?
Abi bozuk ha.
Nasıl bozuk?
Bende şey koşma tuşu ortada.
Abi en son sezon dörtte oynamıştım bunu ya.
Bende sorun yok.
Şeye basacağım ya, ko- otomatik koşuyor W basınca. Niye böyle oldu ayarlar? Kontrollerden olabilir mi?
Ee, hiç bilmiyorum ya. Bak istersen valla.
Abi kontroller aynen aynen.
Aa, bütün ayarlar bozuk bu arada.
Baktım ben de şimdi.
Bende.
Musab ağlamaya başladım.
E ben nasıl yapacağım ki ya?
Ha. Tamam güzel.
Ya öf Fury.
Hadi bak.
Ekranım küçüldü. Barış kaça al alsam düzelir?
Neyi?
Sıfırlamam mı lazım?
Sıfır. Evet. Neyi diyorsun bilmiyorum ki.
La onlar da Pochinki'ye atlıyormuş bir de. Var ortalık karışır ha.
Tamam tamam bırak.
Abi elektrik çarpıyor bana klavyeden. Kaçak var ha. Tamam sen anlıyordun bu işlerden ha biraz. Kardeşim.
Musab tornavayı getir.
Abi klavyeden de elektrik çarpanı ilk defa görüyorum.
<laughs>
Ben anlıyorum da o kadar da.
Oyunum. <clears throat> Umarım kozmik vurur bizi ya.
Beyler ko
Eğer ki Pochinki'ye çeklerse.
Be Beyler Cem abiyi benim vurmam lazım.
Oo video modu.
Abi kozmik karıncayı vurdum. Bitti. Artı bir.
Şimdi vurursan tamam.
İşte benim vurmam lazım. Eğer onu görürsen
Beyler en az var ya seksen beş en az. Sola bak, sola bak, sola. Makarna gibi ya. Oğlum bu nasıl gidiyor bunlar böyle?
makarnayı nasıl benzettin abi?
Abi harbiden makarna.
<laughs> Makarna gibi ya.
Abi kelebek olan makarna.
Bak yok bak şu şey e, neydi ki onun adı ya? Fırıldak bir şey.
Kelebek var abi.
Makarna.
Fırıldak Musab gibi yani.
<laughs>
Ne diyorsun lan?
Beyler ilk kısmı atlayıp oradan bir yargı var. Var var var. Bak ilk kısma giden olmadı. Aldık orayı.
Abi ben
Abi milletin birinci şahıstan haberi var mı?
Vardır.
Aa,
lobide gözüküyor.
Vardır. Beyler ilk kısımdan başladık hadi. Yallah.
Ya benim ayarlarım bozuk ya.
Hayır bahane üretmedin. O ay.
Abi camdan giremiyorum. Alışamadım şu an.
Yuh lan.
Harbi giremedim. Vallahi giremedim. Ya bu ne?
<laughs>
Nasıl?
Ya of.
yine silah yok ya.
Ulan Efe.
Ya bulmuş hemen ya.
Ya şaka gibi ya.
Ay geliyor.
Aynen öyle durabilirsin bak. Musab. Bu birinci şans. Öyle durabilirsin. Sen şanslısın. Öyle dur. Vur bitir.
Böyle bitirilmiyor kardeşim böyle.
Hain insan. Ya niye bitirirsin ya? Ulan var ya. Ya şanslısın. Buldun silahı yani. Neyin şovu bu ya?
Abi üç kişi daha geldi. Buraya.
Yakıtı patlat hadi.
Artık ya.
<laughs> O dansa bak.
Bak bak hareket çekin.
<laughs> Ya.
TikTokçu.
<laughs>
Abi kötü yere gittik ya.
Ama oradan alınırdı ya. Gerçekten oradan alınırdı.
Yer atladık da işte siz direkt
Silah bul vermedi ya.
Kanka camdan içeri girmiyor abi ya. Zıplıyorum.
Sen neredeydin?
Ben diyorum ya ayarlar bozuk diyorum.
Ben binanın oradayım.
O bu kırmızı elbise kimindi?
Benim de.
Kırmızı benim abi.
Ben de
Bir kırmızı daha var.
Aa sen giremedin mi oraya?
Abi camdan giremedim. <laughs> dört beş kere
ya
Önümdeki sendin o zaman.
bastım.
daha küçük.
Önümdeki o zaman kırmızı elbiseli sendin o zaman değil mi?
Büyük evi diyorsan iki katlı orayı ben deniyordum abi.
Aynen ulan var ya sen gireceksin diye ben oradan kaçtım biliyor musun?
Orayı orayı ben deliyordum abi.
Ben girerdim.
Sanki var ya ne yapmış ha. Daha pencereden giremiyor.
Vallahi girilmiyor ya.
Allah Allah.
Ortaladım girmedim. En son girecek gibi oldum bayıldım herhalde.
Neyse. Ee,
<laughs> Bugün keyif.